Yeter artık.
Vallahi bir bol şans diyeyim. Bir vuralım rahatlayalım ya.
Yeter, buramıza geldi ya.
Vallahi vuralım bir rahatlayalım ya.
Nedir bu be?
Ufak al be kızım. Ufak al be. Güzel ama çok ufak o da be.
Yeter artık.
Neyse hadi buna da şükür. 10 katı var.
Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
12 katı var.
Valla 2 bitti. Yanında 5. Buraya bir ufak alacak büyük ihtimalle. 9'a hit. 14'e hit double yok. 15 stand. 15 stand. Stand. 12 hit. Hepsine kalmam biraz şey abesleşebilir ya yani. 2 çok ufak. Hani böyle 4 4 olsa geçen yaptık onu.
Bütün onları çektik şimdi patlamayacak değil mi? Olabilir de yani bu hikaye. İşte bak. Dediğim hikaye olacak şimdi bak. Patlıyordu hiç çekmesek işte. Hadi kız patla be. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
He?
Güzel olur.
Hadi.
Değil. Bin hayatımızı kurtardı ya. Olur.